İleri git bakayım oğlum. Evet, Ali vitesi ileri attı. İleri gidiyor. Direksiyonu geliştirmesi lazım. Ali direksiyonu çevir oğlum. Heh. Evet. Manevra kabiliyetini arttıracak zamanla. Daha iki gündür Ali arabaya biniyor. İki günlük olmasına rağmen yine başarılı yani. Birkaç manevrayla buradan geri döndü. Ali bir dur bakayım oğlum orada. Kameraya el sallayacaksın mı? Evet. Merhaba de, merhaba de. Nasılsınız de. İyi misiniz? İyi hadi bakalım. Evet, Ali oynamaya devam ediyor. Önüne bak oğlum. Hı. Ali, ne yapıyorsun? Arabaya mı sürüyorsun? Hı? Evet, Ali'nin yine arabayı taktı o köşeye ama kurtuldu. Merhaba. Merhaba. Bir kornaya bas Ali, kornaya. Didi. <laughs> Ali bir kornaya bas. Ne haber kızım? Sen kendin çıkmadın değil mi? Annen mi dedi çık diye?
Evet.
Tuvalete girince ne düşünüyorsun?
Ee, tuvaletini yapacağım.
<laughs> Sen var ya sen. Evet, İnci de geldi, bisikletine bindi. Dikkat et kızım.
Ama
Efendim.
susuzluktan sonmuş.
Hı hı. Oldu. Evet. Gel Ali'nin yanında oyna kızım. Evet, Ali şu anda oradan dönmeye çalışıyor.
Orada yapmayacak. Burada yapacak. Ben orada.